Getirme tarzı.
Ben tam olarak yanında oturuyordum.
Lidya'dan duyduk.
Benim için dış görünüşle iç görünüşün örtüşmeyişinin en güzel örneğidir kendisi. Tam olarak tavrını yapıyorum şu an size. Görmüyor musun? Ne yaptın sen ya? Bir işi beceremedin. Biri aşağıda, biri yukarıda. Ben zaten direkt böyle döndüm. Ben buraya saçım makyajım akmış şekilde çıkarım. Orada bize emek veren insanlara bu şekilde tavır göstermem.
Aa! Hayır, böyle bir şey kesinlikle söylemedim.
Sen bunu yaptın.
Sen ne kadar abartıyorsun.
2 gün önce de bunu yaptın. Sen saygısız bir insansın.
Hayır, ne kadar abartıyorsun.
2 gün önce de bunu yaptın.
Eğer burada, hayır, eğer burada, beni dinler misin?
Herkes gördü bunu. Herkes gördü. Hayır, yalan söylüyorsun, ona sinirleniyorum ben burada.
Lafımı bölüyorsun.
Bir şey yapıyorsan arkasında dur.
Şu an lafımı bölüyorsun. Eğer burada şu an ikiyüzlülük yapan biri varsa o da sensin canım benim, tamam mı?
Benim içim dışım bir canım ben. Ne söylüyorsam ortadadır, emin ol sen.
Ya biri olduğunu görüyoruz. Dışarıda herkese gayet iyisin. Burada geliyorsun. Herkesin çok affedersin şeyini şey yapıyorsun.
Canım şu an ben oraya çıktığımda konuş bunları. Herkes gördü bunu, herkes oradaydı.
Hı hı.
Zaten rejideki saygıdeğer arkadaşlarımız da uyarısını yaptı.
Önemli bir malzeme veriyor bize. Biz diyoruz ya.
Hayır.
Bu uyarı sana geldi. Uyarı geldiğinde de sen sana değilmişçesine aynada saçını başını düzeltiyordun.
Bence siz beni kıskanmaya başladınız.
Sen, ay evet gerçekten.
Evet, artık sizin önünüze geçtiğim için beni kıskanıyorsunuz.
Canım benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Sen benim üstümden prim yapıyorsun, ben senin değil.
Hayır. Hayır. Hayır, beni kıskanıyorsunuz şu anda.
Ya angel olayım, angel olayım diyorum. İlla bad girl, bad girl, bad girl yani.
Hayır, ben sizden daha iyi ilerlediğim için beni kıskanmaya başladınız.
Sen mi ilerliyorsun?
O yüzden şu an bir komplo yapıyorsunuz.
Şu elbisenin altına şu çizmeleri giyen bir kız şuradan şuraya gidemez ya.
Hayır.
Sen nereye ilerliyorsun?
Ya, evet, evet, evet.
Emekleyemezsin bile. Ayakların kırılır yolda.
Göreceğiz canım, göreceğiz canım, göreceğiz canım.
Saçma saçma konuşma.
Bence şu an sadece bu kıyafeti giyme amacın kendi yüzlerini göstermen.
Neyimi göstermem?
Saçların kendi yüzünü göstermen.
Yüzümü.
Saçların normal gene o minnoş kız, üstündeki vamp bir kadın, altındaki 30 yaşı geçmiş yaşlı bir bayan.
Saçlarım mı minnoş kız?
Evet, saçların şu an öyle.
Yani hangi minnoş kız saçlarını böyle vamp ve ıslak bir şekilde geriye alıyor? Ben onu merak ettim.
Vamp demedim ben, minnoş kız dedim. Şu an iki tane tel toka takmışsın, arkaya atmışsın.
Minnoş, hayır. Buna minnoş diyebiliyor musun?
Sert bir yapıda değil yani.
Hangi çocuğu gördün saçlarını böyle yapmış?
Ben küçükken yapıyordum. Buradan iki tane tel toka takıyordum.
Yılan derisi giymiş. Hı hı.
O şekilde dışarıda sokaklarda gezebiliyordum yani.
Tamam, böyle minnoş olmaz, onu öğren.
Ve şu an sen diyorsun ki hayalimce podyuma çıkacağım ve bence mankenlerin bırak, mankenlerin çıksın, o ayakkabıyla podyuma çıkamazsın yani.
Bu benim hayalim değil, bu benim konseptim canım. Efendim?
Kendi defilende o ayakkabılarınla podyuma çıkamazsın yani.
Benim defilem, istediğim ayakkabıyla çıkarım. Ayrıca deri soğuk bir şeydir.
Ben sadece fikrimi sana söylüyorum ve sana diyorum ki sen bence bu kıyafeti giyme amacın sen kendi yüzünü göstermen, üstündeki altındaki ayakkabıların.
Bu sıcak bir şey. İkisini harmanladım. Yüzümü göstermek için bu kadar çok emek vermeme gerek yok.
Ve artı şunu konuşmak istiyorum, şunu konuşmak istiyorum.
Hiç makyaj yapmadan çıkarım, olur biter.
Senin sol tarafındaydım. Kendi kulaklarımla duydum.
Hı.
Gerçekten sana yakışmıyor. Ben ilk defa senin hakkında bu şekilde düşüncelere sahip oldum bugün. Daha öncesinde böyle bir şey hiç düşünmüyordum. Senin yanında oturuyordum. Hatta dedim ki yazık yani dedim.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben onca hafta çalışmışım, uğraşmışım, makyajı için ayrı düşünmüşüm, kıyafeti için ayrı düşünmüşüm.
Yaptığın çok kötü bir şey bak. Kendi yerine koy.
Ben o kadar emek vermişim. Kadına 10 kere anlatıyorum ve orada zaman, sadece 1 saatlik bir zaman dilimi var. Hem saçın yapacak hem makyajın yapılacak. Kadına 40 kere anlatıyorum, kadın yapamıyor. Orada da benim emeğime saygısızlık oluyor.
Peki buradaki herkesinkisi yapılıyor, seninkisi neden yapılmıyor?
Ben bu kadar emek verdim. Sizin saçlarınızın hepsi yapılmıştı çoktan. Ben sizin sıranızı aşmamak için bekledim.
Kusura bakma, kusura bakma. Ben saçlarımı boyatmak için bir saat bekledim.
Tamam.
Boyamaya çalıştım kendi saçımı.
Daha önce boyadım.
Sen o sıra hala makyajdaydın. Ben boyadım, saçımı yaptım, makyajımı yaptım.
Çünkü kadın yapamadı. Kadın yapamadı çünkü.
Sen hala o gözündeki çizgileri yapmaya çalıştın.
Yapamadı çünkü.
Peki arkadaşlar,
Tamam,
Benim suçum değil o.
bu anlamda sizin makyaj saatinizden fazla bir dilim çaldığını mı düşünüyorsunuz?
teşekkür ederim. 2 saat ya,
Aygün.
Hepsi bittikten sonra benim makyajım yapıldı yalnız.
2 saat. Ve
Anladım.
Hepsi bitti.
artı 3 bayan yaptı.
Hepsinden sonra.
3 bayan yaptı. Benim makyajımı yapan bayan da ona yardım etmeye çalışıyordu.
Şimdi bir konsept, bir makyaj düşünmüş.
Demek ki bir kişi becerememiş, 3 kişi gelmiş. Sizin makyajlarınızın hepsi basit, benimki tasarım.
Peki Öykü.
<laughs> Çok tasarım. Burada 2 tane çizik atmışsın.
Evet.
Aman çok tasarım.
Evet bebeğim, evet.
Tasarım.
Evet.
Harikasın sen.
Evet.
Süpersin.
Teşekkür ederim.
Görüyorum Buse.
Öyleyim zaten, biliyorum.
Görüyorum Buse seni. Görüyorum. Alkışlamana gerek yok. Görüyorum. Söyle.
Ben onun söylediği şeyi alkışladım. Tasarım, tebrik ediyorum seni. Öncelikle emek sarf ettim o kadar. Siz hiçbiriniz emek sarf etmediniz diyorsun. Kıyafeti kendin mi oturup yaptın evde?
Seni dışarı tuttum. Seni dışarı tuttum. Ben seni her zaman için takdir ediyorum.
Tamam. Kıyafeti oturup evde kendi ellerinle yaptın o zaman. Hazır bir mağazadan gidip alıp kombinledin. 10 dakikamı almıyor benim bunu yapmak.
Makyaj.
Onu söyleyeyim.
Makyaj, uydurmak.
Makyajını da sen yapmadın. O kadın benim de makyajımı yaptı ve bir kere de yaptı. Kadına hiç çamur atma şimdi. Sen bir diyorsun aşağıda olsun, bir diyorsun yukarıda olsun. Önce bir ne istediğine karar ver, ondan sonra gel lütfen.
Çünkü bir aşağıda yapıyor, bir yukarıda yapıyor. Ortasını bir türlü tutturamıyor.
Daha fazla da seninle muhatap olmak istemiyorum.
Benimle alakası yok.
Peki Öykü.
Kadın işini adam gibi yapsaydı.
Öykü.
Getirme
Lidya'dan duyduk.
Ben tam olarak yanında oturuyordum. Benim için dış görünüşle iç görünüşün örtüşmeyişinin en güzel örneğidir kendisi. Tam olarak tavrını yapıyorum şu an size. Görmüyor musun? Ne yaptın sen ya? Bir işi beceremedin. Biri aşağıda, biri yukarıda. Ben zaten direkt böyle döndüm. Ben buraya saçım makyajım akmış şekilde çıkarım. Orada bize emek veren insanlara bu şekilde tavır göstermem.
Aa! Hayır, böyle bir şey kesinlikle söylemedim.
Sen bunu yaptın.
Sen ne kadar abartıyorsun.
2 gün önce de bunu yaptın. Sen saygısız bir insansın.
Hayır, ne kadar abartıyorsun.
2 gün önce de bunu yaptın. Herkes gördü bunu. Herkes gördü. Hayır, yalan söylüyorsun, ona sinirleniyorum ben burada.
Eğer burada beni dinler misin? Lafımı bölüyorsun.
Bir şey yapıyorsan arkasında dur.
Şu an lafımı bölüyorsun. Eğer burada şu an ikiyüzlülük yapan biri varsa o da sensin canım benim.
Benim içim dışım bir canım ben.
Tamam mı?
Ne söylüyorsam ortadadır, emin ol sen.
Ya bir olduğunu görüyoruz. Dışarıda herkese gayet iyisin. Burada geliyorsun. Herkesin çok affedersin şeyini şey yapıyorsun.
Canım şu an ben oraya çıktığımda konuş bunları. Herkes gördü bunu, herkes oradaydı.
Hı hı.
Zaten rejideki saygıdeğer arkadaşlarımız da uyarısını yaptı.
Önemli bir malzeme veriyor bize. Biz diyoruz ya.
Hayır.
Bu uyarı sana geldi. Uyarı geldiğinde de sen sana değilmişçesine aynada saçını başını düzeltiyordun.
Bence siz beni kıskanmaya başladınız.
Sen, ay evet gerçekten.
Evet, artık sizin önünüze geçtiğim için beni kıskanıyorsunuz.
Canım benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Sen benim üstümden prim yapıyorsun, ben senin değil.
Hayır. Hayır. Hayır, beni kıskanıyorsunuz şu anda.
Ya angel olayım, angel olayım diyorum. İlla bad girl, bad girl, bad girl yani.
Hayır, ben sizden daha iyi ilerlediğim için beni kıskanmaya başladınız.
Sen mi ilerliyorsun?
O yüzden şu an bir komplo yapıyorsunuz.
Şu elbisenin altına şu çizmeleri giyen bir kız şuradan şuraya gidemez ya.
Hayır.
Sen nereye ilerliyorsun?
Ya, evet, evet, evet.
Emekleyemezsin bile. Ayakların kırılır yolda.
Göreceğiz canım, göreceğiz canım, göreceğiz canım.
Saçma saçma konuşma.
Bence şu an sadece bu kıyafeti giyme amacın kendi yüzlerini göstermen.
Neyimi göstermem?
Saçların, Kendi yüzünü göstermen.
Yüzümü.
Saçların normal gene o minnoş kız, üstündeki vamp bir kadın, altındaki 30 yaşı geçmiş yaşlı bir bayan.
Saçları mı minnoş kız?
Evet, saçların şu an öyle.
Yani hangi minnoş kız saçlarını böyle vamp ve ıslak bir şekilde geriye alıyor, ben onu merak ettim.
Vamp demedim ben, minnoş kız dedim. Şu an iki tane tel toka takmışsın, arkaya atmışsın.
Minnoş, hayır. Buna minnoş diyebiliyor musun?
Sert bir yapıda değil yani.
Hangi çocuğu gördün saçlarını böyle yapmış?
Ben küçükken yapıyordum. Buradan iki tane tel toka takıyordum.
Yılan derisi giymiş. Hı hı.
O şekilde dışarıda sokaklarda gezebiliyordum yani.
Tamam, böyle minnoş olmaz, onu öğren.
Ve şu an sen diyorsun ki hayalince podyuma çıkacağım ve bence mankenlerin bırak mankenlerin çıksın, o ayakkabıyla podyuma çıkamazsın yani.
Bu benim hayalim değil, bu benim konseptim canım. Efendim?
Kendi defilende o ayakkabılarınla podyuma çıkamazsın yani.
Benim defilem, istediğim ayakkabıyla çıkarım. Ayrıca deri soğuk bir şeydir.
Ben sadece fikrimi sana söylüyorum ve sana diyorum ki sen bence bu kıyafeti giyme amacın sen kendi yüzünü göstermen, üstündeki altındaki ayakkabıların
Bu sıcak bir şey. İkisini harmanladım. Yüzümü göstermek için bu kadar çok emek vermeme gerek yok.
ve artı şunu konuşmak istiyorum, şunu konuşmak istiyorum.
Hiç makyaj yapmadan çıkarım, olur biter.
Senin sol tarafındaydım. Kendi kulaklarımla duydum.
Hı.
Gerçekten sana yakışmıyor. Ben ilk defa senin hakkında bu şekilde düşüncelere sahip oldum bugün. Daha öncesinde böyle bir şey hiç düşünmüyordum. Senin yanında oturuyordum. Hatta dedim ki yazık yani dedim.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben onca hafta çalışmışım, uğraşmışım, makyajı için ayrı düşünmüşüm, kıyafeti için ayrı düşünmüşüm.
Yaptığın çok kötü bir şey bak. Kendi yerine koy.
Ben o kadar emek vermişim. Kadına 10 kere anlatıyorum ve orada zaman, sadece 1 saatlik bir zaman dilimi var. Hem saçın yapacak hem makyajın yapılacak. Kadına 40 kere anlatıyorum, kadın yapamıyor. Orada da benim emeğime saygısızlık oluyor.
Peki buradaki herkesinkisi yapılıyor, seninkisi neden yapılmıyor?
Ben bu kadar emek verdim. Sizin saçlarınızın hepsi yapılmıştı çoktan. Ben sizin sıranızı aşmamak için bekledim.
Kusura bakma, kusura bakma. Ben saçlarımı boyatmak için bir saat bekledim. Boyamaya çalıştım kendi saçımı.
Tamam. Daha önce boyadım.
Sen o sıra hala makyajdaydın. Ben boyadım, saçımı yaptım, makyajımı yaptım.
Çünkü kadın yapamadı. Kadın yapamadı çünkü.
Sen hala o gözündeki çizgileri yapmaya çalıştın.
Yapamadı çünkü.
Peki
Tamam,
Benim suçum değil o.
arkadaşlar, bu anlamda sizin makyaj saatinizden fazla bir dilim çaldığını mı düşünüyorsunuz?
teşekkür ederim. 2 saat ya, 2
Aygün.
Hepsi bittikten sonra benim makyajım yapıldı yalnız.
saat. Ve
Anladım.
Hepsi bitti.
artı 3 bayan yaptı.
Hepsinden sonra.
3 bayan yaptı. Benim makyajımı yapan bayan da ona yardım etmeye çalışıyordu.
Şimdi bir konsept bir makyaj düşünmüş.
Demek ki bir kişi becerememiş, 3 kişi gelmiş. Sizin makyajlarınız...
Lidya'dan duyduk.
Ben tam olarak yanında oturuyordum. Benim için dış görünüşle iç görünüşün örtüşmeyişinin en güzel örneğidir kendisi. Tam olarak tavrını yapıyorum şu an size. Görmüyor musun? Ne yaptın sen ya? Bir işi beceremedin. Biri aşağıda, biri yukarıda. Ben zaten direkt böyle döndüm. Ben buraya saçım makyajım akmış şekilde çıkarım. Orada bize emek veren insanlara bu şekilde tavır göstermem.
Aa! Hayır, böyle bir şey kesinlikle söylemedim.
Sen bunu yaptın.
Sen ne kadar abartıyorsun.
2 gün önce de bunu yaptın. Sen saygısız bir insansın.
Hayır, ne kadar abartıyorsun.
2 gün önce de bunu yaptın. Herkes gördü bunu. Herkes gördü. Hayır, yalan söylüyorsun, ona sinirleniyorum ben burada.
Eğer burada beni dinler misin? Lafımı bölüyorsun.
Bir şey yapıyorsan arkasında dur.
Şu an lafımı bölüyorsun. Eğer burada şu an ikiyüzlülük yapan biri varsa o da sensin canım benim, tamam mı?
Benim içim dışım bir canım ben. Ne söylüyorsam ortadadır, emin ol sen.
Ya bir olduğunu görüyoruz. Dışarıda herkese gayet iyisin. Burada geliyorsun. Herkesin çok affedersin şeyini şey yapıyorsun.
Canım şu an ben oraya çıktığımda konuş bunları. Herkes gördü bunu. Herkes oradaydı.
Hı hı.
Zaten rejideki saygıdeğer arkadaşlarımız da uyarısını yaptı.
Önemli bir malzeme veriyor bize. Diyoruz ya.
Hayır.
Bu uyarı sana geldi. Uyarı geldiğinde de sen sana değilmişçesine aynada saçını başını düzeltiyordun.
Bence siz beni kıskanmaya başladınız.
Sen, ay evet gerçekten.
Evet, artık sizin önünüze geçtiğim için Şimdi beni kıskanıyorsunuz.
Canım benim öyle bir şeye ihtiyacım Yok. Sen benim üstümden prim yapıyorsun.
Hayır.
Ben senin değil.
Hayır. Hayır, beni kıskanıyorsunuz şu anda.
Ya angel olayım, angel olayım diyorum. İlla bad girl, bad girl, bad girl yani.
Hayır, ben sizden daha iyi ilerlediğim için beni kıskanmaya başladınız.
Sen mi ilerliyorsun?
O yüzden şu an bir komplo yapıyorsunuz.
Şu elbisenin altına şu çizmeleri giyen bir kız şuradan şuraya gidemez ya.
Hayır.
Sen nereye ilerliyorsun?
Ya, evet, evet, evet.
Emekleyemezsin bile. Ayakların kırılır yolda.
Göreceğiz canım, göreceğiz canım, göreceğiz canım.
Saçma saçma konuşma.
Bence şu an sadece bu kıyafeti giyme amacın kendi yüzlerini göstermen.
Neyimi göstermem?
Saçların kendi yüzünü göstermen.
Yüzümü.
Saçların normal gene o minnoş kız, üstündeki vamp bir kadın, altındaki 30 yaşı geçmiş yaşlı bir bayan.
Saçları mı minnoş kız?
Evet, saçların şu an öyle.
Yani hangi minnoş kız saçlarını böyle vamp ve ıslak bir şekilde geriye alıyor? Ben onu merak ettim.
Vamp demedim ben, minnoş kız dedim. Şu an iki tane tel toka takmışsın, arkaya atmışsın.
Minnoş, hayır. Buna minnoş diyebiliyor musun?
Sert bir yapıda değil yani.
Hangi çocuğu gördün saçlarını böyle yapmış?
Ben küçükken yapıyordum. Buradan iki tane tel toka takıyordum.
Yılan derisi giymiş. Hı hı.
O şekilde dışarıda sokaklarda gezebiliyordum yani.
Tamam, böyle minnoş olmaz, onu öğren.
Ve şu an sen diyorsun ki hayalimce podyuma çıkacağım ve bence mankenlerin bırak mankenlerin çıksın, o ayakkabıyla podyuma çıkamazsın yani.
Bu benim hayalim değil, bu benim konseptim canım. Efendim?
Kendi defilende o ayakkabılarınla podyuma çıkamazsın yani.
Benim defilem, istediğim ayakkabıyla çıkarım. Ayrıca deri soğuk bir şeydir.
Ben sadece fikrimi sana söylüyorum ve sana diyorum ki sen bence bu kıyafeti giyme amacın sen kendi yüzünü göstermen, üstündeki altındaki ayakkabıların.
Bu sıcak bir şey. İkisini harmanladım. Yüzümü göstermek için bu kadar çok emek vermeme gerek yok.
Ve artı şunu konuşmak istiyorum, şunu konuşmak istiyorum.
Hiç makyaj yapmadan çıkarım, olur biter.
Senin sol tarafındaydım. Kendi kulaklarımla duydum.
Hı.
Gerçekten sana yakışmıyor. Ben ilk defa senin hakkında bu şekilde düşüncelere sahip oldum bugün. Daha öncesinde böyle bir şey hiç düşünmüyordum. Senin yanında oturuyordum. Hatta dedim ki yazık yani dedim.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Ben onca hafta çalışmışım, uğraşmışım, makyajı için ayrı düşünmüşüm, kıyafeti için ayrı düşünmüşüm.
Yaptığın çok kötü bir şey bak. Kendi yerine koy.
Ben o kadar emek vermişim, kadına 10 kere anlatıyorum ve orada zaman, sadece 1 saatlik bir zaman dilimi var. Hem saçın yapacak, hem makyajın yapılacak. Kadına 40 kere anlatıyorum, kadın yapamıyor. Orada da benim emeğime saygısızlık oluyor.
Peki buradaki herkesinkisi yapılıyor, seninkisi neden yapılmıyor?
Ben bu kadar emek verdim. Sizin saçlarınızın hepsi yapılmıştı çoktan. Ben sizin sıranızı aşmamak için bekledim.
Kusura bakma, kusura bakma. Ben saçlarımı boyatmak için bir saat bekledim. Boyamaya çalıştım kendi saçımı.
E tamam. Daha önce boyadım.
Sen o sıra hala makyajdaydın. Ben boyadım, saçımı yaptım, makyajımı yaptım.
Çünkü kadın yapamadı. Kadın yapamadı çünkü.
Sen hala o gözündeki çizgileri yapmaya çalıştın.
Yapamadı çünkü.
Peki arkadaşlar,
Tamam,
Benim suçum değil o.
bu anlamda sizin makyaj saatinizden fazla bir dilim çaldığını mı düşünüyorsunuz?
teşekkür ederim. 2 saat ya, 2
Aygün.
Hepsi bittikten sonra benim makyajım yapıldı yalnız.
saat. Ve
Anladım.
Hepsi bitti.
artı 3 bayan yaptı.
Hepsinden sonra.
3 bayan yaptı. Benim makyajımı yapan bayan da ona yardım etmeye çalışıyordu.
Şimdi bir konsept bir makyaj düşünmüş.
Demek ki bir kişi becerememiş, 3 kişi gelmiş. Sizin makyajlarınızın hepsi basit. Benimki tasarım.
Peki Öykü.
<laughs> Çok tasarım. Burada 2 tane çizik atmışsın.
Evet.
Aman çok tasarım.
Evet bebeğim. Evet.
Tasarım.
Evet.
Harikasın sen.
Evet.
Süpersin.
Teşekkür ederim.
Görüyorum Buse.
Öyleyim zaten, biliyorum.
Görüyorum Buse seni. Görüyorum.
Alkışlamana gerek yok, görüyorum, söyle.
Ben onun söylediği şeyi alkışladım. Tasarım tebrik ediyorum seni. Öncelikle emek sarf ettim o kadar. Siz hiçbiriniz emek sarf etmediniz diyorsun. Kıyafeti kendin mi oturup yaptın evde?
Seni dışarı tuttum. Seni dışarı tuttum. Ben seni her zaman için takdir ediyorum.
Tamam. Kıyafeti oturup evde kendi ellerinle yaptın o zaman. Hazır bir mağazadan gidip alıp kombinledin. 10 dakikamı almıyor benim bunu yapmak.
Makyaj, makyaj, uydurmak.
Onu söyleyeyim. Makyajını da sen yapmadın. O kadın benim de makyajımı yaptı ve bir kere de yaptı. Kadına hiç çamur atma şimdi. Sen bir diyorsun aşağıda olsun, bir diyorsun yukarıda olsun. Önce bir ne istediğine karar ver, ondan sonra gel lütfen.
Çünkü bir aşağıda yapıyor, bir yukarıda yapıyor. Ortasını bir türlü tutturamıyor.
Daha fazla da seninle muhatap olmak istemiyorum.
Benimle alakası yok.
Peki Öykü.
Kadın işini adam gibi yapsaydı.
Öykü.
Getirme tarzı.
Ben tam olarak yanında oturuyordum.
Lidya'dan duyduk.
Benim için dış görünüşle iç görünüşün örtüşmeyişinin en güzel örneğidir kendisi. Tam olarak tavrını yapıyorum şu an size. Görmüyor musun? Ne yaptın sen ya? Bir işi beceremedin. Biri aşağıda, biri yukarıda. Ben zaten direkt böyle döndüm. Ben buraya saçım makyajım akmış şekilde çıkarım. Orada bize emek veren insanlara bu şekilde tavır göstermem.
Aa! Hayır, böyle bir şey kesinlikle söylemedim.
Sen bunu yaptın.
Sen ne kadar abartıyorsun.
2 gün önce de bunu yaptın. Sen saygısız bir insansın.
Hayır, ne kadar abartıyorsun.
2 gün önce de bunu yaptın.
Eğer burada, hayır, eğer burada, beni dinler misin?
Herkes gördü bunu. Herkes gördü. Hayır, yalan söylüyorsun, ona sinirleniyorum ben burada.
Lafımı bölüyorsun.
Bir şey yapıyorsan arkasında dur.
Şu an lafımı bölüyorsun. Eğer burada şu an ikiyüzlülük yapan biri varsa o da sensin canım benim, tamam mı?
Benim içim dışım bir canım ben. Ne söylüyorsam ortadadır, emin ol sen.
Ya bir olduğunu görüyoruz. Dışarıda herkese gayet iyisin. Burada geliyorsun. Herkesin çok affedersin şeyini şey yapıyorsun.
Canım şu an ben oraya çıktığımda konuş bunları. Herkes gördü bunu. Herkes oradaydı.
Hı hı.
Zaten rejideki saygıdeğer arkadaşlarımız da uyarısını yaptı.
Önemli bir malzeme veriyor bize. Bilmiyoruz ya.
Hayır.
Bu uyarı sana geldi. Uyarı geldiğinde de sen sana değilmişçesine aynada saçını başını düzeltiyordun.
Bence siz beni kıskanmaya başladınız.
Sen, ay evet gerçekten.
Evet, artık sizin önünüze geçtiğim için beni kıskanıyorsunuz.
Canım benim öyle bir şeye ihtiyacım yok. Sen benim üstümden prim yapıyorsun.
Hayır.
Ben senin değil.
Hayır. Hayır, beni kıskanıyorsunuz şu anda.
Ya angel olayım, angel olayım diyorum. İlla bad girl, bad girl, bad girl yani.
Hayır, ben sizden daha iyi ilerlediğim için beni kıskanmaya başladınız.
Sen mi ilerliyorsun?
O yüzden şu an bir komplo yapıyorsunuz.
Şu elbisenin altına şu çizmeleri giyen bir kız şuradan şuraya gidemez ya.
Hayır.
Sen nereye ilerliyorsun?
Ya, evet, evet, evet.
Emekleyemezsin bile. Ayakların kırılır yolda.
Göreceğiz canım, göreceğiz canım, göreceğiz canım.
Saçma saçma konuşma.
Bence şu an sadece bu kıyafeti giyme amacın kendi yüzlerini göstermen.
Neyimi göstermem?
Saçların kendi yüzünü göstermen.
Yüzümü.
Saçların normal gene o minnoş kız, üstündeki vamp bir kadın, altındaki 30 yaşı geçmiş yaşlı bir bayan.
Saçlarım mı minnoş kız?
Evet, saçların şu an öyle.
Yani hangi minnoş kız saçlarını böyle vamp ve ıslak bir şekilde geriye alıyor? Ben onu merak ettim.
Vamp demedim ben, minnoş kız dedim. Şu an iki tane tel toka takmışsın, arkaya atmışsın.
Minnoş? Hayır. Buna minnoş diyebiliyor musun?
Sert bir yapıda değil yani.
Hangi çocuğu gördün saçlarını böyle yapmış?
Ben küçükken yapıyordum. Buradan iki tane tel toka takıyordum.
Yılan derisi giymiş. Hı hı.
O şekilde dışarıda sokaklarda gezebiliyordum yani.
Tamam, böyle minnoş olmaz, onu öğren.
Ve şu an sen diyorsun ki hayalimce podyuma çıkacağım ve bence mankenlerin bırak mankenlerin çıksın, o ayakkabıyla podyuma çıkamazsın yani.
Bu benim hayalim değil, bu benim konseptim canım. Efendim?
Kendi defilende o ayakkabılarınla podyuma çıkamazsın yani.
Benim de filem, istediğim ayakkabıyla çıkarım. Ayrıca deri soğuk bir şeydir.
Ben sadece fikrimi sana söylüyorum ve sana diyorum ki sen bence bu kıyafeti giyme amacın sen kendi yüzünü göstermen, üstündeki altındaki ayakkabıların.
Bu sıcak bir şey. İkisini harmanladım. Yüzümü göstermek için bu kadar.